Bunun daha farklı bir şey olduğunu düşünebiliyor. Neden imza atıyorum, ne yazıyor burada, bir sorayım, bir danışayım, bir eşime sorayım, bir doktor yakınım vardı ona bir sorayım cevaplarıyla karşılaşabiliyoruz. Bu önümüzdeki birkaç dakika içinde nedir bu aydınlatılmış onamda yaptığımız şey, niye yapıyoruz, niye imza atıyoruz anlatmaya çalışacağım ama en çarpıcı şey belki de bu. Niye yazılı onam alıyoruz, niye yazılı imza atıyoruz? Ben şimdi sunumu hazırlarken şöyle Google'da bir aradım. Aydınlatılmış onamla ilgili görsel ne bulabilirim diye. Birkaç, yani Türk Tabipler Birliği'nin fotoğrafı haricinde karşıma hep avukatların ve avukatlık şirketlerinin, hukuk bürolarının aydınlatılmış onam üzerine olan belgeleri, dokümanları veya reklamları çıktı. Ne yazık ki günümüzde hem hasta hekim istenmeyen davranışlarından, olumsuz davranışlarından kaynaklanan hem de üçüncü tarafların davranışlarından kaynaklanan hasta hekim sözleşmelerinde bir güvensizlik ne yazık ki yaşıyoruz. Hepsinin içinde bunu görüyoruz. Bu nedenle de yasalar yazılı onamı şart koşmasa bile aldığımız onamı hastanın bize bu girişimle ilgili devrettiği hakkı daha sonradan ispatlayabilmek adına yazılı onam almak zorunda da kalıyoruz. Bu şimdi günümüzde aydınlatılmış onam başlığı altında uyguladığımız bir form. Nedir yasal dayanağı? Aslında aydınlatılmış onamın yasal tek bir mevzuatta karşılığı yok ama farklı anayasal ve diğer kanunlardan çıkarılan metinlerde ve maddelerden dolayı bir hekimin hastasına girişimsel bir işlem, bir tedavi veya palyasyonla ilgili bir işlem yapacağı zaman sözlü ve ya yazılı olarak onun onayını, onamını alması öngörülmekte. Nedir? Anayasa madde 17'de kanunda belirlenen haller ile tıbbi zorunluluk dışında bir kimsenin beden bütünlüğüne dokunulamaz. Tababet şuabatı sanatlarının tarzı icrasına dair kanunu madde 70'te tıbbi müdahaleden önce hekim ve diş hekimleri hastanın onamını alırlar der. Ayrıca Türk Borçlar Kanunu çerçevesinde hekimin işlemlerle ilgili hastayı aydınlatma yükümlülüğü vardır ve bu hekimle hasta arasında bir sözleşme, vekalet sözleşmesi olarak anılır. Yine tıbbi deontoloji nizamnamesinde de hastalığın seyri, alınacak tedbirlerle ilgili kişinin bilgilendirilmesi gerekliliği vurgulanmaktadır. Bunların yanında Hasta Hakları Yönetmeliği'nin birçok maddesinde, İnsan Hakları ve Biyotip Sözleşmesi'nin Onaylandığına dair kanunda ve Türk Tabipler Birliği'nin hekimlik meslek etiği kuralları çerçevesinde hastaya yapılacak uygulamalarla ilgili bir aydınlatılmış onam almak gerekiyor. Kökenine baktığımızda veya İngilizce veya Latince kökenlerine bir bilgiye sahip olma, bilgilendirme ve bu bilgilendirmeyle birlikte bir anlaşma ya da kabul etme durumudur aydınlatılmış onamın temelindeki informed consent. Tıp alanında baktığımızda bir işlemle ilgili veya bir tedaviyle ilgili hastaya bilgi verilmesi, hastanın bunu anlaması ve bunu anladıktan ve durumu kavradıktan sonra bunun sonucuyla ilgili bir karar vermesi ve bu kararı da beyan etmesi olarak özetlenebilir. Aydınlatılmış onamın temel öğeleri vardır ve bunlar mutlaka uygun şekilde yapılmalıdır. Birincisi, bir işlemden önce alınmalıdır ve o işleme özgül olmalıdır. Yani hasta hastaneye yattığında bütün işlemleri kabul ediyorum diye genel bir onam hastanede yattığı sürece veya polikliniklerde olduğu sürece yapılacak tüm girişimsel işlemlere onam verdiği anlamına gelmez. Bu nedenle işleme özgü ve işlem öncesinde alınması gereklidir. Karşıdaki kişinin yeterliliğinin, yani anlama ve karar verme kapasitesinin olması gereklidir. Bununla ilgili de birkaç konudan bahsedeceğim. Hastanın bilgilendirilmesi, bilgilerin açıklanması gereklidir ve bilgilerin hasta tarafından anlaşılması, anlaşıldığının öğrenilmesi ve gönüllülük çerçevesinde kişinin bir karar vermesi, yetkilendirme yapmasıdır. Bu karar onam vermekte olabilir, kişi kabul de edebilir, reddedebilir ve bu şekilde aydınlatılmış onam formları işlevini gerçekleştirir olur. Yeterlilik ne demek? Yeterlik bir hukuki terim olarak aslında gündem kullanılmakta ama kişinin anlama ve karar verme kapasitesinin olduğu. Bazı durumlar haricinde herkesin bu yeterliğe sahip olduğu düşünülmektedir. Hangileridir istisnalar? 18 yaşından küçükleri bir işlem yapılacağı zaman vasisinden, ebeveyninden duruma göre yazılı onay alınır. Ama kişinin de çocuğun da mutlaka bilgilendirilmesi ve onun da kabulünün olması öngörülmektedir, gerekli olmaktadır. Ya da kişinin geçici veya kalıcı olarak karar verme yetisi olmayabilir. Nedir bunlar? Geçici olanlar bir bilinç kaybı durumlarında kişinin karar verme yetisi ortadan geçici olarak kalkabilir ya da kalıcı olarak belirgin zeka geriliği olan ya da ileri demansı olan, bilinci kapanmış hastalar ve açılmayacak hastalarda da yeterlilik söz konusu değildir. Bu durumda hekim kişinin Hastanın en yüksek yararını gözeterek uygulama ve karar verme hakkına sahiptir. Tabii ki burada yasal temsilciler varsa onlarla birlikte bu onamlar karşılıklı imzalanır. Ben buraya Türk Tabipler Birliği'nin bir örnek olarak oluşturduğu aydınlatılmış onam belgelerinden çeşitli gerekli bölgeleri göstereceğim. Burada kişi, hekim ve belli kişinin gerekli gördüğü durumda, acil durumlarda onay verecek ya da onam verecek kimi vekalet gösteriyorsa o bu formlarda yer almaktadır. Bilgilendirme yapılırken hastanın anlayabileceği şekilde sağlık durumu, konulan tanı, yapılacak işlemin özellikleri nasıl yapıldığı, yapılırken olası yan etkiler, yapılmazsa nelerle karşılaşacak, yapıldığı zaman hangi komplikasyonlar gelişebilir, günlük yaşamına etkisi nedir, ekonomik etkisi, aile yaşamına etkileri nedir, bunların hepsinin anlaşılır bir şekilde kişinin sosyokültürel seviyesine uygun olarak anlatılması ve bu anlatılmanın da her girişime özel olarak formlarda yer alması gerekmektedir. Bir diğer özelliği de önemi de bu formların bilginin anlaşılması. Kişiye bu yapılacak işlemin özelliklerini anlatırken tekrar yaparak, hızlı ve aceleye getirmeden yavaş yavaş sadeleştirerek, tıbbi ve teknik terimlerden kaçınarak, kısa cümleler kurarak, bazen resim, şekil, videolardan yararlanarak ve açıklama süresince kişinin soru sormasına izin verilerek yapılması önemlidir. Ve en sonunda da hastanın kendi ifadeleriyle anladığını tekrar etmesi, bilginin anlaşılmasının gerçekleştiği konusunda bize fikir verecektir. Ve onam sayfasında da mutlaka kişinin olayı anladığına dair ifadeler mevcuttur. Öte yandan gönüllülük çerçevesinde kişi kararını vermelidir. Aşırı ikna veya zorlama olmadan, herhangi bir baskı ve yönlendirici ifadeler kullanmadan hastanın, daha doğrusu hekimin mevcut bilgilerle kişiye aşırıya kaçmadan bilgilendirme yapması ve bu şekilde doğruya doğru kişiyi ikna etmesi kabul edilebilir bir tarz olabilir. Ama bunun dışında zorlayıcı, tehdit edici veya baskılayıcı söylemler kullanılamaz. Kişi aydınlatılmış onamdan feragat edebilir. Yani lütfen bana bu konuda bilgi vermeyin, siz ne istiyorsanız yapın diyebilir. Bu da gene yazılı olarak belirtilmelidir. Öte yandan Kişi istediği zaman hekimini işlemi geri çekebilir. Aydınlatılmış onamı işlemi yapacak kişi ya da hekimi, primer hekim yapmalıdır ve onamı o almalıdır. Karşılıklı olarak bu belgelere atılacak imzalar karşılıklı sorumluluğun paylaşıldığını gösterecektir. Yani bir aydınlatılmış onam ister hastaneye yatış, ister girişimsel bir işlem, ister bir tedavi, hastanın özerkliğini savunmak için, insan olma durumunu korumak için, zorlama ve aldatmadan kaçınmak için, akılcı karar verme süreçlerini desteklemek için ve toplumun eğitimi için gereklidir. Bazı durumlarda onam olmadan da tedavi veya işlem yapabiliriz. Bunun en çok rastladığımız durumu hastanın bilinçsiz olduğu veya dileğini bildiremediği durumlarda yaşamı korumak için yapılan işler mevzu bahisse bu durumda onam olmadan hareket edebiliriz. Yine hastanın muayenesi yasal açıdan zorunluysa, toplum sağlığını ilgilendiren bir hastalıkla karşı karşıyasak hastaya yine de bilgilendirme yaparak bu muayeneyi yapabiliriz. Mahkemenin koruyuculuğu altında, vesayeti altında olan çocuğun en iyi yararını düşünerek bu durumda muayene yapabiliriz. Hastanın mental durumu nedeniyle hastaneye yatırdığı ve karar verme yetisi olmadığı, alıkoyma sorumluluğu bulunduğunda ve fiziksel sorununun tedavisi hastanın en iyi yararına olacağı durumlarda onamsız tedavi yapabiliriz. Hastanın onam veren bir hastanın işlem sırasında onamını geri çekme durumu vardır. Bunu da yazılı olarak beyan edebilir ama burada da kişi, hekim mutlaka hastayı işlemin durdurulması ve ilerletilmemesi durumunda karşılaşacağı risklerle ilgili bilgilendirilmelidir. Ben teşekkür ediyorum dikkatiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz Nursel Hocam. Konuşmanızda en güzel şekilde değindiniz ama önemine binaen ben bir noktaya ifade etmek isterim. Türk Ceza Kanunu'nda bu aydınlatılmış onamın hiçbir karşılığı yok. Hatta yaşanmış acı ve sert bir olaydan bahsedecek olursam, invazif bir diagnostik girişim sonrasında maalesef yaşamını kaybeden bir hastanın yakınları bir hekim arkadaşımı dava ettiğinde avukatına demiş ki elimde aydınlatılmış onam var, bunu beyan edeyim mi? Avukat da tüm içtihatlara falan bakarak şunu demiş, bunu kesinlikle ön plana çıkararak kendimizi korur tarzda beyan etmememiz lazım. Yoksa o zaman yaptığımız iş tasarlayarak ölüme girer. Kusurla ölümün cezası 3-5 yıl, bir hekimin diyelim kusurla bir kolonoskopi sırasında bir hastanın vefatı, Onur Hocam karşımda olduğu için özür diliyorum, onu söylemek isterim. Bir de komşumuz olduğu için bana kızmayacağını düşündüğüm için. Bu 3-5 yıl hapismiş. Ama bak bu kolonoskopi öncesinde ben aydınlatılmış onam aldım deyip beyan edersek bunu ve buna binaen ben yaptık dersek tasarlayarak ölüme giriyormuş. Bunun Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı da şuymuş. Onur Hocam kolonoskopinin ne zaman öldüreceğini çok iyi bildiği için, yararlarını da çok iyi bildiği için bak bu kolonoskopi seni kanserden kurtaracak deyip Reklamını yaparak hastayı öldürüm. Yani çok büyük facia. Ha, buna rağmen aydınlatılmış onam sizin dediğiniz gibi alacak mıyız? Kesinlikle alacağız. Birincisi mesleki etik gereği alacağız. İkincisi klinik araştırmalar bize zorunlu tutuyor. Klinik araştırmaların kuralları Türk Ceza Kanunu'ndan biraz değişik. Ama mahkemede başımıza bir bela gelecekse bizi koruyacak tek kişi var arkadaşlar. Bunu da bu vesileyle söyleyeyim. Bilirkişilik kurumu. Ben bilirkişiliğimde kesinlikle ve kesinlikle hekimleri haklı görüyorum. İsterse hekim hemoglobini 5 olana 5 ünite flebotomi yapsın. Çünkü bizden başka koruyucumuz yok. Bütün hakimler, bütün mahkemeler bizim düşmanımız. Kusura bakmayın, ekstra konuşma yapmış gibi oldum ama biraz acılı olduğum için bu alan, onu beyan etmek isterim. Benim bu zevzek konuşmam haricinde bilimsel bir soru sormak isteyen varsa buyurun efendim. Yoksa o zaman tabii.
Ben bir şey sorabilir miyim? Böyle onam alınacak bir senaryoda kişinin kendisinin onam verme yetkinliği bilişsel, fiziksel yoksa <clears throat> birinci derece yakını, oğlu, kızı, eşi neyse doğal olarak sorumlu, yani yetkili midir onay vermeye? Yoksa bunların hangilerinin tespit ettirilerek kanunen bir şey yapılması gerekiyor Nursel?
Aslında yani ilk görüşmede kişi birini yönlendirmiş olabilir. Yani bana bir şey olduğunda, benim karar verme yetim ortadan kalktığında bu kişi benim adıma karar verebilir diyebilir. Onam formunda bunu yazabilir. Ya da hani kalıcı sakatlıklar halinde vasi durumları söz konusu. O zaman vasiden çocuk için de gene mahkemeler vasi tayin edebilir ya da devlet korumasına alınabilir. Ama bunların hiçbiri yoksa şunu açık bırakıyor etik sözleşmeler. Hekim hastası için en yüksek yarar neyse onun kararını verir diyor.
En iyi yararı düşünerek.
Ama diğer seçenekler yoksa.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Levent Hocam bir soru mu soracaksınız? Buyurun.
Dediğinizde bir hani farklı bir katkıda bulunmaya çalışacağım. Benim de ilk böyle bir yani asistan olarak çalışırken ilk olayım hematolojideyken oldu. Bir mahkemeye gitmek zorunda kaldım. Yani oradaki yargı mensubunun ya da işte hakimin aslında olaya bakış açısı tamamen hani 2 2 daha 4 gibi. Hani bu sağlık alanında mı değil mi nedir? Hani çok bir anlamı yok. Ama bence bizle alakalı olaylar zaten bir şekilde bilirkişi dosyası üzerinden gidiyor. O zaman da orada onam formunun bence olması lazım yani kesinlikle.
Ha şöyle bilir kişi, şöyle ben onam formu olmasın demiyorum.
Çünkü bu konuda onlar veriyorlar kararı.
Bilir kişi o onam formunun varlığında daha da rahat hekimi savunabilir. Ama benim demek istediğim şey şu ki hekim olarak önümüze bir hekimin bir hatası geldiyse sonuna kadar hekimi savunmalıyız. Yani burada isterse halktan insan da olsun. Çünkü hekimin hekimden başka dostu yok. O konuda çok iddialıyım.
Evet ama yargı ama zaten standart o şekilde bakıyor.
Yok yargı hiç yani şöyle deseydin sen, bak bunun onamı var, ben bunu sonuna kadar bunu yapmaya hakkım var.
Bilirkişi üzerinden gidiyor bence. Ya bizle alakalı bir bakış yok yani.
Tasarlayarak ölüme bile sokma ihtimali var. Hekimin hekimden başka dostu yok. Hocam özür dilerim, sizin konuşmanıza müdahale ettim ama bu konuda çok dertliyim.
Estağfurullah. Tekrar altını çizelim.
Çok dertliyim ve onam almak için zaten bir işkence çekiyoruz. Aldığımız onam da bizi 3-5 yıl hapisten ömür boyu hapse taşıyor. Yani böyle bir hekim düşmanlığı olamaz.
Hocam o avukatın sıkıntısı olmuş olabilir.
Bütün toplum bizim düşmanımız.
Ben size hukuk bürolarının adresini vereyim.
Mahkemeler, hakimler de külliyen düşmanımız yani gerçekten.
<laughs>
Evet, çok özür diliyorum hocam.
Şunun altını hep birlikte burada çizmekte fayda var. Hekimin en önemli başarısı hastasının iyi olmasıdır. Hiçbir hekim hastasının zarar vermesini...
İkinci başarısı da hekim kardeşini korumasıdır.
Evet.
Yani bir bilirkişi bir hekimle ilgili vıdı vıdı ediyorsa ben o bilirkişiyi direkt şey yapıyorum. Yani hekimlik alanında en kötü deontolojik riski taşıyan kişi olarak görüyorum. Özür diliyorum hocam.
Teşekkür ediyorum hocam.
Nursel hocamın <laughs> konuşma hakkına da müdahale